Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Skywars'ın ikinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Videoya ben sizi ve videoya like etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yanımda da Şamil var. Hoş geldin Şamil.
Hoş bulduk bence.
Arkadaşlar bir el oynayacağız. Bir el atacağız. Ya bu da çıka çıka lanetli tren mi çıktı? Arkadaşlar lagda kaldım arkadaşlar. Ha düzeldi. Şöyle ne çıktı? Elmas kılıç, elmas kafalık.
Gidip böyle
Arkadaşlar güzel bir texture pack. Samir oyunda da var. Oradan bulursunuz. Çok lag oluyor ya. Düzeldi. Öbür chest'i alalım.
ben ortaya gidiyorum.
Tam burada arkadaşlar bok çıktı. Ben A F K olan adamın yanına gideyim. Desem A F K değilmiş. Şöyle şuradan bakın.
Bana ne?
Güzel bir texture pack'miş aslında.
Ortaya gidiyorum.
Şamil, ben Samir'in V on yedisini yaptım.
Yanındaki yok. Size de
Tamam, ben Samir'inkini V on sekizi yaptım. Ay V on sekiz diyorum, V on yedi.
Doğru. Aferin sana.
Ortaya mı gitsem? Şimdi kar topu atarlar, video kötü olur.
Boşuna boş olsun. Yandaki adama git. Ender çıkar.
Ben zaten yanındaki adamıma gidiyorum. Oradan kar topu atarlarsa orospu çocukları. Aa görmedi. İnşallah Ender Pearl atmamıştır ortaya. Gitmiş abi ya. Oo elmas bot buldum. Elmas setimizi giyelim. Zırh eksik ama.
Ortaya gittim valla. Hadi. Ölürsek, ölürsek teksin valla.
Gittin mi?
Ölürsem de ölürüm.
Arkadaşlar Şamil ölürse tek kalacağım. Şamil de bu ara kuzenimdir. Demiştim kuzenim de video çekmeye başlay- başlayacak kesin diye.
Bir tane buz çıksa ne güzel olacak.
Aynen aynen, bana da bir zırh çıksa var ya, deli bile olsa istiyorum.
Bana adam geldi.
Şuradan oğlum bir bok çıkmıyor.
Düşürdüm aşağı. Full ceset enchantlı.
Adamın dibisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz proyuz. Samir oyundan taktikler.
Full ceset buldum.
Şamil ortaya gidelim de blok bug olursa var ya sıçarım.
Bir tane daha çıktı, senin yanına geldi. Ha.
Şamil ben geliyorum ortaya. Kartopu atmazlar da.
Bir tane enderpearl'üm var.
Yemin et. Ortanın karşı adasındayım herhalde.
Karşı yapıyorsun. Onları söylüyorum.
Taşlı yol yapıyorum.
Tabii. Gelirsin ya.
Aynen ortanın karşı adasındayım.
Bu adam da her yeri kapatmış.
Şamil gelen benim ha, vurma ortanın karşı adasındaki. Geldim. Hız mal Şamil, niye hızı almıyorsun bu?
Gerekli olanları alıyorum oğlum.
Mal hız çok gerekli. Ben hızlı oynayabiliyorum. Hızlı çok fena güzel. Oğlum adam her tarafı bağlamış. Allah Allah, bokumu da bağlasın. Ya ne Şamil, kırıyordum ya.
Kırdım kırdım.
Git kes onu.
Evet oğlum bak. Adam kule eşliydi, ben kestim.
Sen kırmıştın lan.
Kırdım ben içeride. Sonra geri koydum ben geldim. Üstü kırdım üstten geldim. Sonra adam hepsini almış.
Bana zırh lazım bir tane.
Çıkmaz. Kaç tane şeyin var? Diamond'ın.
Ee, bir bakacağım, bekle şuraya kazayım. Ee, hiç yok.
Olsaydı bende dört tane var.
Belki videodakiler görebilir.
Ay, iron'ın var mı Hero? Demir.
Al Yunus çek. Şuradan çek.
Demirin var mı?
Demirim bakayım iki tane.
At bana.
Şamil adam geldi Şamil.
Kaç? Çık. Hadi.
Senin içine gel. Bak şurada çık.
Çık çık kapayım şuraya. Mal çık. Ha, ben tek kaldım. Öleceğiz.
Var mıydı? Bekle F üçe yapayım. Arka, ne öldürüm arkadaşlar bu.
Orada bir kişi kalmış.
Yemin et. La lav kovası.
Demirlerini at.
Ne yapacaksın?
Şu an chestplate yapacağım.
Yemin et.
Yedi tane oldu. Bir tane lazım. Çıktım oradan ayrı.
Çıktı.
Getir at. At bana. Adamı gördüm. Adam yol yapıyor.
Şunu al.
Vurdum. G G. Bak. Crafting table yap. Tek tek kaldık geldi. Senin kılıcın ne?
Diamond.
Sen bana çubuk atsana. Çubuk at üstüme.
Bekle yapayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de yanında Yunus Emre var. Kardeşim çekiyor. Versene zırhı.
Attım ya.
Geri sana geldi. He bende.
Attım attım.
Oturamıyorum.
Kaç eksik?
Ee, bir.
Ben geç karşıya.
Sen de geç. Arkadaşlar Şamil'de makro mouse olduğu için. Şamil salar mısın? Videodayım.
Tamam. Tamam.
Şamil yapıl mı yedin lan?
İki tanesini birden yedim abi. Neyse hadi go. Hadi alırsın. Adam mısın lan?
Adam oğlum.
Kalbim full. Ha.
Ya yalan atıyorsun oğlum. Full diye artistik taslıyor arkadaşlar.
Bir buçuk kalp eksik tamam mı?
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. on like.
Bye bye.
Buna da arkadaşlar altı like gelsin. Ee, bye bye.
Bye bye arkadaşlar.